Bana bak, şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik melinlik alayım deme.
Ay abla.
Yürü git hadi. Sapık.
Ra ra ra. Baba! Ay baba!
Hanımefendi bakın bozuk diyorum.
Ah.
Ben yine de söyleyeyim. bin altı yüz küsür su faturası.
İyiyim ben. Neden ki? Sen benimle çay mı içmek istiyorsun?
E ben de onu diyorum zaten.
Allah'ım ben yine uçağındaya mı bindim?
Sapık.
Merhaba. Sümüklü böcek. Ay! Ay! Ne oldu? Elinin körünü düşürdüm. Ay! Ay! Ne oldu abla? Sümüklü böcek! Sümüklü mü? Sümüklü böcek!